Çorum'da beton mikseriyle otomobilin çarpıştığı kazada 3'ü çocuk 6 kişi yaralandı. Arif Y. idaresindeki otomobille Hasan Hüseyin Ç'nin kullandığı beton mikseri Cemilbey Caddesi Sanayi Kavşağı'nda çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada otomobilde sıkışan sürücüyle Menan M, Barlas Y, Eflin Y, Elif Y ve Sebahat Y itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla kurtarıldı. Sağlık ekiplerince müdahale edilen yaralılar Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazaya karışan beton mikserinin sürücüsü polis merkezine götürüldü.